Çizgi hikaye. Sayfadaki ilk kutucuk hikayenin ismine ayrılmış. Tamamı turuncu zeminde. Yazılar siyah ve beyaz olarak yazılmış.
Ahmet Erdem ve Elif'le Sıradan Bir Gün. Çizer Hayrettin Vural.
1. Karede erkek çocuk elinde oyun kumandasıyla koltukta oturuyor. Televizyondaki oyuna dikkatli bir şekilde bakıyor. Kıvırcık kahverengi saçları, yakası turuncu, beyaz tişörtü ve koyu gri renkte pantolonu var. Büyük yeşil bir koltukta oturuyor. Yerde halının üzerinde ellerini yüzünde birleştirmiş, yüzüstü yatan bir kız çocuğu duruyor. Çocuk dirseklerine kırmızı bir yastığa koymuş. Küçük bir ekranda bir şeyler seyrediyor. Yan taraftaki televizyonun altında farklı renklerde kitaplar görünüyor.
Çocuklar, ödev zamanı. Ama anne, oyun oynuyorum. Çizgi filmim bitsin lütfen.
Karenin sağ üst köşesinde siyah renkte bir saat sonra yazıyor. Bu sefer erkek çocuk ayakta ve televizyona daha da yaklaşmış. Kız çocuk masada oturuyor ve ekrana bakmaya devam ediyor. Masada bir tabakta kurabiye duruyor. Çocuğun elinde bunlardan bir tane var. Açık sarı masanın önünde ahşap sandalyeler var. Sandalyelerin oturma ve sırt kısımları yeşil renkte. 3. Karede iki çocuğu koltukta yan yana otururken görüyoruz. Erkek çocuk elindeki cep telefonuna bakıyor. Kız çocuksa el ve bacaklarını bağdaş kurmuş televizyon seyrediyor. Dışarıdan gelen bir konuşma balonu var.
Ahmet Erdem, Elif, gelsenize yakan top oynuyoruz. Bekleyin, geliyoruz.
4. Karede sol üst köşesinde 2 saat sonra yazıyor. Çocuklar bu sefer sırt sırta vermişler. Soldaki kız çocuğu sağ tarafa, diğeri sol tarafa geçmiş. Erkek çocuk gülerek elindeki cep telefonuna, kız çocuğu televizyona bakmaya devam ediyor. 5. Karenin sağ üst köşesinde ertesi gün yazıyor. Karenin kenarında bir kadından küçük bir kesit var. Uzun saçları kahverengi, gömleği koyu pembe renkte. Sağ elini kaldırmış. Sırada oturan önceki çizimlerdeki erkek çocuğuna bakıyor. Çocuk ellerini yüzünde birleştirmiş, dalgın bir şekilde gülümsüyor. Üzerinde beyaz gömlek ve turuncu okul süveteri var. Çocuğun başının üst tarafında bir düşünce balonu var. Balonun içindeki resimde çocuk futbol oynuyor. Üzerinde mavi beyaz spor alt ve üst takımları var. Sol ayağı arkada yukarı doğru kalkmış. Önündeki topa vurmaya hazırlanıyor.
Ahmet Erdem, ülkemizin denizlerini sayar mısın?
6. Karenin kenarında aynı kadının yüzünü daha net görüyorum. Kaşlarını hafif kızar gibi çatmış, bir eli havada.
Ahmet Erdem'e bakıyor. Çocuk sağ elini havaya kaldırmış. Arkasında bir kız, bir erkek, iki çocuk var. Erkek çocuğun kısa siyah saçları, kız çocuğun uzun kahverengi saçları var. Erkek olan turuncu, kız olan pembe okul süveteri giyinmiş. Kız olan gülüyor.
Gol!
7. Karede iki kardeşi okul kıyafetleriyle okul bahçesinde görüyoruz. Karşılarında bir kız, bir erkek, iki çocuk var. Sırtları dönük olan çocuklardan kız olanın saçları kahverengi ve yeşil bir tokayla at kuyruğu yapılmış.
Selam, biz de oynayabilir miyiz? Neden ekrandaki arkadaşlarınızla oynamıyorsunuz?
8. Kareden itibaren diğer sayfaya geçiliyor. Burada erkek çocuk tek başına büyük olarak görünüyor. Sağ elini yanağına değdirmiş ve biraz mahcup bir şekilde gülümsüyor. Üzerinde aynı okul kıyafetleri var.
Galiba haklılar.
9. Karede iki kardeş evin kapısının önünde duruyorlar. Erkek çocuğun sırtında gri okul çantası var. Kapıda anneleri kollarını açmış onları karşılıyor. Kahverengi uzun saçları ensesinde pembe bir tokayla bağlanmış. Açık yeşil uzun kollu gömlek ve toprak renginde bir etek giymiş.
Hoş geldiniz çocuklar. Merhaba anne. Üzgünüm konuşamam, çok işimiz var.
10. Karede iki çocuk yüzüstü yere uzanmışlar. Erkek olanın elinde renkli büyük kağıtlar var. En üstte turuncu, onun altında kırmızı, en altta pembe kağıt duruyor. Kız çocuk elleriyle yanaklarını tutmuş ona bakıyor. Duvarlar açık, turuncu sarı tonlarda. Yerde yeşil üzerine beyaz çizgili bir halı var. 11. Karede iki çocuğu arkadan görüyoruz. Bu kez yerdeki büyük renkli kağıtlar ellerinde ve kağıtlarına bakıyorlar. Kızın elindeki kağıtta beyaz yazıyla sadece plan yazısı okunuyor. Erkeğin elindeki turuncu kağıttaysa Ahmet Erdem günlük plan yazıyor. Erkeğin konuşma balonunda
Artık her şey için zamanımız var.
yazıyor. 12. Karede iki çocuğu masada otururken görüyoruz. Erkek çocuk sağ kolunu kardeşinin omzuna koymuş. Gülümseyerek bir şeyler anlatıyor. Kız çocuk önündeki açık kitapta bir şeyler gösteriyor. Erkek çocuğun önünde başka kitaplar var. Bu kitapların da üzerine doğru beyaz bir ince zemin yapılmış. Üzerinde kırmızı büyük harflerle ödev zamanı yazıyor ve yanında büyük bir tik işareti var. 13. Karede iki çocuğu arkadaşlarıyla parkta top oynarken görüyoruz. Dört çocuk bir daire şeklinde top oynuyorlar. En solda Ahmet Erdem kollarını havaya kaldırmış topa vurmaya hazırlanıyor. Yüzünde bir gülümseme var. Üzerinde beyaz ve yeşil bir tişört, altında yeşil bir şort var.
Yanında bir erkek çocuk ona gülerek bakıyor. Çocuk açık kahverengi bir tişörtle koyu kahverengi bir pantolon giyinmiş. Kısa kahverengi saçları var. Yanında Elif duruyor. Üzerinde koyu pembe bir elbise var. Onun da yanında uzun turuncu saçları olan bir kız çocuğu ellerini topa yeni vurmuş gibi uzatmış. Pembe bir tişört ve mor bir pantolon giyinmiş. Bulundukları yer oldukça yeşil. Gökyüzünde güneş parlıyor. Uzakta çam ağaçları görünüyor. Yakınlarında, hemen arkalarında büyükçe başka bir ağacın gövdesi ve dalları var. Karenin altında yine beyaz uzun bir zemin üzerinde büyük kırmızı harflerle oyun zamanı yazıyor ve yanına büyükçe bir tik işareti konulmuş. 14. Karede iki kardeşi arkaları dönük bir şekilde koltukta kitap okurken görüyoruz. Büyük yeşil koltukta oturuyorlar. Önlerindeki duvarda bir pencere var. Penceredeki uzun yeşil perdenin bir kısmı açık ve mavi gökyüzü görünüyor. Karenin üstünde beyaz zeminde büyük kırmızı harflerle kitap okuma zamanı yazıyor ve tik işareti var. 15. Karede iki kardeş yatakta kitap okurken görünüyor. Erkek çocuk gülümseyerek bir şeyler konuşuyor. Elinde yeşil kapaklı bir kitap tutuyor. Mavi tonlarda yatak başlığı var. Yastık ve üzerindeki örtü de koyu yeşil tonlarda. Sol tarafta kız kardeşi elinde kırmızı kapaklı kitapla diğer çocuğa bakıyor. Aynı yatak başlığı onda da var. Üzerinde yeşil uzun kollu bir pijama ve kırmızı yastık ve aynı tonlarda yorganı var. Duvarlarda açık mor üzerine koyu mor çizgiler olan bir desenle kaplı, iki kardeşin yataklarının arasında duvarda yuvarlak bir saat asılı. Saatin kenarları mor, içi beyaz, rakamları da siyah renkte.
Yeni bir güne hazırız değil mi Elif? Evet abicim.